Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün babam haçtan geldi. Yani dün akşam geldi ve bize böyle karne hediyesi bir tane tablet almış haçtan. Haçtan ne alabilirsiniz diye sorarsanız babam çok araştırmış ve bu tableti almış. Bizim de zaten tabletimiz yoktu. Değil mi Sare?
Bizim kıyılmıştı.
Evet, bizim bir tane tabletimiz vardı, kırıldı.
Ben kırdım.
Evet.
Bir de biz havuz aldık.
Evet bu arada ama biz yine tatile gideceğiz bu arada.
Evet, havuza da gideceğiz. Ama bizim havuzumuz zaten var. Bak şimdi açıyoruz.
Aa, açtık. Lan nasıl açılıyor? Ha şuradan.
Ben açayım.
Ha, açılmıyor.
Ben açayım. Şuradan. Ah! Aç. Aç, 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 aç.
Dur dur şöyle şöyle. Bir dakika arkadaşlar, biz açıp gelelim. Arkadaşlar açtık. Şu anda bu şekilde görünüyor ama bu kılıfı sanırım. Bir tane kılıf çıktı. Kılıfın içinden klavye var. Hem de Arap alfabesi. Oha. Şuna bakın.
Arkadaşlar tabletimiz, şuna bakın.
Hayır dur. Bu tablet mi?
Evet.
Arkadaşlar tabletimiz şu şekilde. Bu şekilde daha açmadık. Şöyle. Kılıfı şöyle gri. Şöyle oluyor.
Bir de şöyle arkada gösterelim.
Sonra burada bir tane böyle kullanım kılavuzu var. Burada şarj aleti ve işte onun başı, ay ucu var.
Bu ne?
Orada bir şey yok sanırım. Bak bir şey yok. Başka yok bir şey. Klavyesini bir daha göstereyim. Klavyesini ben aşırı beğendim.
Bak şöyle kullanabiliriz.
Bak. Bak. Oo, ben size burayı göstermedim.
Ben gösterdim.
Bak.
Ben gösterdim.
Maviymiş. Arkadaşlar bizim tabletimiz mavi, bir de birazcık iPhone'a benziyor ama çok az. Yırtalım mı bunu?
Yırt.
Hayır. İstemiyorum çizilmesini.
Yırtma.
Hayır, çizilmesini istemiyorum. Babam yapar. Ama şuna bakın. Artık videolarımı belki bundan çekerim. Ama bu Arap ya. Ama şöyle mesela bunu buraya koyup
Şunu açıp şöyle açıp.
Böyle yapabilirim. Arkadaşlar son olarak tabletimiz bu şekilde. Kılıfı var. Açtığımız zaman da şöyle bir görüntüyle karşılaşıyoruz. Şarj aleti bu ucu. Bu da kablosu. Bu da klavyesi arkadaşlar. Klavyesi birazcık Arap şeysi. Ama genelde Türkçedeki bütün harfler var yani. İngilizce klavye bu arada. Sonra bir tane içinden kullanım kılavuzu çıktı şu şekilde. Ama hepsi Arapça yazıyor yani. Arapçadan 100 aldığım için yapabilirim. Kutusu bu arada şöyle hemen göstereyim. Bu arada bunun klavyesi hediye arkadaşlar. Bu şekilde tabletin kutusu. Şöyle görevleri de burada yazıyor. O zaman
Orada biz bu tableti ablamla birlikte kullanacağız.
evet. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Bay bay de.
Bay bay.